Evet, bazı şarkılar ölümsüzdür. Bazı şarkılar unutulmaz. Bazı şarkılar efsanedir. Ben de e, kanalımızda eğitim videolarında özellikle bu tip şarkıları seçmeye gayret edeceğim. E, bu güzel çalışmayı gerçekten çok başarılı bir şekilde çalan Talha İmamoğlu'na ben buradan kocaman bir alkış istiyorum. Şu an bizleri izlemekte olan binlerce yetenek görüyorum. Yine söylüyorum, öğrencilerim hep söylediğim şey, ben de dahil hiç kimseyi gözünüzde büyütmeyin. Asıl kahraman sizsiniz. Bu sizin hikayeniz. Hikayenizin başrol oyuncusu da siz olmalısınız. Başkaları değil. Size güveniyorum ve bugün yapacağımız bu anlamlı eserin sahibi rahmetli Murat Göğebakan'ı rahmetle, minnetle anıyorum. Mekanı cennet olsun büyük ustanın. Onun bu ölümsüz eserini kısaca bir çalalım, sonra eğitime başlayalım. üç, dört. Zaman hancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasret borcu? Neredesin ay yüzüm? Zaman hancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasret borcu? Neredesin ay yüzüm? Böyle bir kıta yapalım. Ee, şarkımızın birinci kıtasını sizler için çaldım Talha ile beraber. Şimdi bu anlamlı eserin nasıl çalındığını anlatacağım. Öncelikle şunu söylüyorum. Arkadaşlar, hiçbir zaman katı kurallar yoktur gitarda. Yok işte barayı da basacaksın. Yok ellerinde, hayır, öyle bir şey yok. Nasıl rahatsan, nasıl mutlu, mutluysan bu şekilde eseri icra etmenizi istiyorum sizlerden. Bu şekilde başlayacağım ve bu şekilde anlatacağım bütün videolarımı. Ee, ben Halk Eğitim Merkezi'ndeki, Gençlik Merkezi'ndeki öğrencilerime de hep bu şekilde anlattım. Hepsi de çok güzel yerlere geldi. İnşallah sizler de çok güzel yerlere geleceksiniz. Dediğim gibi bu sizin hikayeniz. Ben anlatmaya başlıyorum. Sizler de beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Öncelikle şarkımızda kullanılan akorları göstermek istiyorum. Şarkımızda la minör akoru var. Nasıldı? Birinci perdeye elimi uzatıyordum. İkinci perdenin dördüncü ve üçüncü notalarına şu iki parmağımı basarken, orta ve yüzük parmağımı basarken, Bir numaralı perdenin ikinci teline yani do notasına da işaret parmağımı basıyorum. Ortaya çıkan akorum la minör, yani mi, la ve do notalarından oluşuyor. La minör. La minörü iki kere yapıyorum. Daha sonra sol majör akoruna geçeceğim. Sol majör akorunda da elimi, gitara yeni başlayanlar, özellikle tekrar ediyorum, gitara yeni başlayanlar, gitardan korkanlar, ürkenler, ben yapamıyorum diyenler özellikle dikkat etsinler. Gitarımın üçüncü perdesinin en altıyla yüzük parmağımı en üstüne baş parmağımı yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bir G akoru oluşturdum ama tam G değil, ama bakın tam G'yi basıyorum. Hemen hemen yakın. Ya da bareli basayım. Gördüğünüz gibi birbirine yakın. Bu şekilde basabilirler. Bunu da iki kere yapıyorum. Daha sonra elimi kaldırıyorum. Re minör akorunu basacağım. O nasıldı? bir, iki, üçüncü perdenin ikinci teline yüzük parmağım, ikinci perdenin üçüncü teline orta parmağım, birinci perdenin en alt teline de işaret parmağımı yerleştiriyorum. Peki bunu seri halde mi yapacağım? Şimdi bunu anlatacağım. Öncelikle yapılışını yavaş bir şekilde göstereyim. Elimi uzattım. Re, la, fa. Yani re minör. Tekrar ediyorum. Re, la, fa. Tekrar A M akoruna geçiyorum. kırk üçe ikiyi yapıyorum ve eserim bitiyor. Şimdi ben bunu sizler için çok yavaş bir şekilde anlatacağım. Sizler de beni dikkatli bir şekilde dinleyin.